Müziğimizi kapatalım. Evet, selamlar. Herkese bol bol selam arkadaşlar. Şunu biraz kaldırayım ben ya. Kameranın önüne geçti değil mi? Şu an okey herhalde. Aynen. Şöyle 30 betten başlayalım ya. O arada muhabbet edelim. Biraz çevirsin bakayım. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yusuf Durmuş gelmiş. Aleykümselam. 250 TL nakit para ödülü kazandım brocum. Tebrik ederim. Batman'le paylaşabilirsin. İBAN bilgini. Hoş geldin. Sara aleykümselam. Mahmut aleykümselam. Bomla aleykümselam. Hüso aleykümselam. Deniz selamlar. Deniz Çağatay selamlar. Aleykümselam bro. Bulut hoş geldin. Uğur, Eylül selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Konkür hoş geldin. Evet Sefa, Mahmut hoş geldiniz dostlar. Kadir Ayaz, Ercan, Büşra hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Batman hoş geldin.
Neptune's Fury. Oceans Unleashed.
Hazal yavrum hoş geldin. Günaydın. Alihan Yalçın hoş geldin. Kadir hoş geldin. Eli Hafif Intern hoş geldin. Alihan söyledik az önce. Hoş geldin dostum tekrar. Halil İbrahim hoş geldin. Evet selam verin, tanışalım kaynaşalım arkadaşlar. Bugün 20 kişiye 500 TL çekilişi yapacağım burada. Son kez formu paylaşacağız yayın boyunca. Katılmayan arkadaşlar katılsınlar bence. 20 kişiye 500 TL IBAN'a nakit para çekilişi bugün yapılacak. Bilginiz olsun. Aleykümselam MasterChef. Turuncu Gemi aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel tumble. Bari scatter'lar indir. Evet, ana sponsorumuz J-Space'te oynuyorum. Herkesin sevdiği sitedeyim arkadaşlar. Umarım bugün beraber burada kazanacağız. Bayağı ben keyif aldım site. Kuralsız, şartsız, şursuz, kafanıza göre takılabileceğiniz, istediğiniz kadar yatırım yapıp istediğiniz kadar çekebileceğiniz bir site. Oyuna girdik. Evet, hadi bakalım. Güzel bir başlangıç yapalım. Sürprizli falan böyle 500x'ler falan. Olmaz mı?
Neptune's Fury.
7x de olur. Mavi geldi.
I am the god of sea.
Güzel. Abi 15x'e başladık. Güzel x'le başladık bu arada.
Neptune's Fury.
Hadi devam etmemiz lazım. 15'i verdim diye şımarma. Tamam, mor geldi. Deniz kabuğu da geldi. Çarpanımız nerede? Güzel. Çarpan lazım bize maviyle beraber. Evet. Mor da geliyor tekrar.
Storm approaches.
Güzel. Abi ne diyorsun ya? Nice yavrum benim. İyi başlangıç. <laughs> Aynen bize böyle gel ya. Parayla başlayalım abi yayına. Ay tekte bıraktı. En önemlisi bu ortadaki bu ucu üç başlı böyle şey var ya. Sembol. En önemlisi o arkadaşlar. Yani taç o. Diğeri değil. Mor lazım bize. Evet, çarpan lazım şimdi. Çarp artık yani, hani başka mavi.
Oceans unleashed. Poseidon's Wrath.
Güzel. Lan ay nasıl devam etsin ki o kadar çarpanın içinde. Tamam, son spin şöyle bir döşeme. Üstüne çarpan.
Oceans unleashed.
Güzel yine de ya. Abi 8000 lira para attı, daha ne yapsın yani. 2400 liralık oyun sonuçta. Evet, Deniz Aslan, Cem, aleykümselam arkadaşlar. Şule merhabalar, hoş geldin. Ayşegül hoş geldin, selamlar.
Storm approaches.
Hemen bence bir satın alım yapmamız lazım. Evet, 8000 liralık satın alım yapıyorum. Hızlı hızlı gönderin bakalım arkadaşlar. Ne kadar öder? En yakın tahmini yapan bir kişi 500 TL alacak. Seriden tahminleri alalım. Çok fazla bekletmeyelim. Aktif olanlar alsın lütfen. Aleyküm selam. Hoş geldiniz Uğur Bektaş, hoş geldin bro. Evet, bitti. Herkese bol şans. Aktif olan kazansın. Hadi yavrum benim.
Storm approaches.
Gelir mi o yüzün arkasından büyük bir şey? Lan belki gelir. Evet. Deniz kabuğu. Lan çarpan. Güzel. Çarpanımız nerede? Çarpanımız nerede? Kupa eksik. Uzattı. Güzel. Yeniden başlıyoruz oyuna. 15 spinimiz var arkadaşlar. 4x'te başlamış olacağız oyuna. Öyle düşünebiliriz. Bence iyi.
Storm approaches.
80 betle çok tatlı işler yapabilir.
I am the god of seas.
X topla yeter ki. Evet. 6x daha aldık. 13 spin 10x.
Tamam. Taç gönderiyorsun, çarpıyorsun. Neyse çarpan almamız yine iyi.
Yeah.
Lan 2000 tumble.
Tripping on back, relax, I ain't Never tell stay running.
Evet be. Evet amına koyayım lan. Evet.
Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat.
Nice yavrum. Güzel.
Shit, one I never had shit.
Hadi oğlum hadi. Daha iyisi. Ay buraya da koy lütfen. Lan buraya da vur oğlum. Lütfen bak buraya da mavi tek, mavi tek, mavi tek. Mavi de geliyor abicim. Lütfen bak buraya büyük bir şey lütfen yapıştır. Yeşille beraber. Anne.
Çağırın anam gelsin.
Ah senin amına kudumun ipnesi seni. Güzel. 7 spinimiz var. 21x.
I am the god of seas.
Sen denizlerin tanrısısın ya. Biliyoruz evet. Evet mavi gönderiyorsun.
Neptune's fury.
Tamam. Başka ne gelebilir? Yıldız.
Poseidon's wrath.
Yıldız tek. Ama x'imizi büyüttük. 29 x'imiz var. 4 spinimiz var. Çok daha tatlı bir ödeme alabiliriz.
Storm approaches. Oceans unleashed.
Koy abicim koy. Evet 34x. Devam. Hadi güzel bir tumble. Tamam morlar gelsin. Ay yine mi geldi? Yine mi geldi? O taç yine mi geldi? Ananı avradını. Tamam kupa tek. <laughs> Yes be. 8.000'e 46.000 lira aldık abi. Çok tatlı oldu. Kim kazandıysa tebrik ederim.